Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de Hz. Peygamber Efendimizin Tebük'te irad etmiş olduğu bir hutbeyi okuyup anlamaya çalışacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Bakınız, Hutbetü Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi Tebük. Tebük'te Allah Resulü'nün hutbesi şeklinde anlayabiliriz ya da Allah Resulü'nün Tebük'teki hutbesi şeklinde de ifade edebiliriz. Hemen geçelim arkadaşlar. An Ukbet ibn Amir'in el-Cüheni radıyallahu anhu ennehu semi'a en-nebiyye yegulu. Şimdi bakın, Ukbe bin Amir el-Cüheni'den rivayet edilmiş bu hutbe. Allah kendisinden razı olsun demek burası. Ennehu, o, semi'a işitmiş, bakın arkadaşlar, ennebiyye Hazreti Peygamberi yekulu şöyle derken işitmiş. Ya eyyühennâsü, burası ey insanlar demek. Emma ba'du. Şimdi demek, genelde bu tarz hitaba başlanıldığında arkadaşlar bu tarz metinlerde görmekteyiz. Şimdi bundan sonrasına gelince gibi anlamlar verebiliriz. Bazen vermeyebiliriz. Evet. Fe inne estakal hadisi, sözlerin en doğrusu demek arkadaşlar burada. Ya da sözün en doğrusu diyelim. Hadis burada müfrettir. Cins olarak lam-ı tarifi görebiliriz. Sözlerin en doğrusu kitabullahi, Allah'ın kitabıdır. Ve evsekal ura, böyle bağların en sağlamı arkadaşlar. Evsaka en sağlam demek burada. Tabi inneye atıf, estaka kelimesine atıfla mansup okuyoruz. İnnenin ismi olması yönüyle. Bağların en sağlamı da kelimetü takva. Takva kelimesidir diyebiliriz. Takvadır diyebiliriz. Takva bağıdır diyebiliriz arkadaşlar ama takva kelimesidir diyelim. Ve hayrel mileli, burada milel dinler anlamındadır. Dinlerin en hayırlısı milletü İbrahim'e, İbrahim'in dinidir diyoruz. Ve hayra süneni, sünnetlerin en hayırlısı diyebiliriz. En hayırlı sünnet diyebiliriz arkadaşlar. Hatta burada sünnet kelimesine yol anlamını verebiliyoruz. Yolların en hayırlısı da sünnetü Muhammed'in, Muhammed'in yoludur şeklinde bunu ifade edebiliriz. Ve eşrafel hadisi, yine sözlerin en şereflisi ya da en değerlisi zikrullahi, Allah'ın zikridir. Burada tabii ki Kur'an-ı Kerim kastediliyor şeklinde anlayabiliyoruz. Ve ahsenel kısası, en güzel hikaye ya da kıssaların, hikayelerin en güzeli de arkadaşlar hazel Kur'an'ı, bu Kur'an'dır. Devam ediyoruz. Ve hayral umuri, işlerin en hayırlısı avazimuha, onların farz olanlarıdır. Burada avazim farzlar demek. Onların farz olanlarıdır şeklinde anlayabiliriz. Buradaki haya umura döndürüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Ve şerral umuri, işlerin en kötüsü de muhdesatiha, düzeltiyorum, muhdesatuha, onların sonradan ortaya çıkanlarıdır diyebiliriz. Burada bidatlerdir şeklinde de arkadaşlar anlayabiliriz. Sonradan ortaya çıkma anlamında. Ve ahsenel hediye arkadaşlar, yolların arkadaşlar en güzeli. Burada hediye kelimesini yine yol olarak anlayabiliriz. Hediyül enbiyai, peygamberlerin yoludur. Ve eşrafel mevti, ölümlerin en şereflisi ya da en şerefli ölüm katlü şühedai, şehitlerin ölümüdür şeklinde burayı da anlayabiliyoruz. Ve a'ma el ama, körlüğün en kötüsü diyelim. Körlüğün en körlüğü. Burada ama en körlüğü şeklinde anlayabiliriz. Burada ama zaten körlük demek arkadaşlar. Körlüğün en körlüğü şeklinde anlayabiliriz. Nedir bu? Eddalaletü, dalalettir. Yani yoldan çıkmadır, sapmadır. Ba'del hüda, hidayetten sonra diyebiliriz buraya da. Doğru yoldan sapmadır. Doğru yoldan sonra da sapmadır şeklinde anlayabiliyoruz. Devam edelim. Ve hayral ilmi, ilmin en hayırlısı ya da en hayırlı ilim ma ol şeydir ki nefa'a fayda verdi. Fayda verendir diyebiliriz. Faydalı olandır diyebiliriz arkadaşlar. Ve hayral hüda arkadaşlar en hayırlı yol, bu şekilde anlayalım. Ma odur ki uttubi'a ittiba edildi. Yani takip edildi. En hayırlı yol da takip edilendir ya da kendisine uyulandır şeklinde anlayabiliyoruz arkadaşlar. Ve şerral ama yine atıf yapalım. Ve şerral ama, körlüğün en kötüsü de amel kalbi, kalbin körlüğüdür. Hatta burada kalbin körelmesidir şeklinde de anlamamız mümkündür.
Vel yedül ulya. Burada vel yedül ulya arkadaşlar mecaz bir ifade. Bu anlamdan hareketle veren el demek. Kelime anlamına baktığımızda en üstteki el anlamına gelir. Ama biz bunu veren el olarak ifade ediyoruz. Hayrun daha hayırlıdır. Neden daha hayırlı? Minel yedi sufla, alan elden daha hayırlıdır. Ya da en alttaki elden daha hayırlıdır şeklinde anlıyoruz. Ve ma kalle, az olan şey ve kefa yeterli olan. Az ve yeterli olan şey hayrun daha hayırlıdır. Neden? Mimma kusira, çok olan şeyden ve elha ve de oyalayan şeyden ya da elhaya meşgul eden de diyebiliriz. O zaman az ve yeterli olan çok ve oyalayan şeyden daha hayırlıdır şeklinde anlıyoruz. Ve şerrül ma'zareti, mazeretin en kötüsü hine yehdurul mevtü, ölüm geldiği vakittir şeklinde anlayabiliriz. Ya da ölüm geldiği vakit olandır ya da ölüm geldiğindeki mazerettir gibi düşünebiliriz. Devam edelim. Ve şerrun nedameti, pişmanlığın en kötüsü ya da en kötü pişmanlık yevmel kıyameti, kıyamettekidir ya da kıyamet günü olandır şeklinde anlıyoruz burayı. Ve minen nas, insanlardan vardır. Men o kimseler, insanlardan vardır ya da insanlar arasında vardır. Men o kimseler la ye'ti, gelmezler. Es-salate, namaza. Şimdi burada bazı arkadaşlar versiyonlarında hutbenin, Peygamber Efendimizin irat ettiği bu hutbenin bazı versiyonlarında burada el cumuate ifadesi geçmekte. Biz ikisini de düşünebiliriz. Neye gelmedi? La ye'ti es-salat ederiz namaza. Burada da el cumate, cumaya. İlla dubren, burada dubren sonradan demek. İnsanlar içerisinde namaza ya da cumaya sonradan gelenler ya da geç gelenler vardır şeklinde anlıyoruz buraya. Ve minhum, yine bu hum insanlara döndürüyoruz arkadaşlar. İnsanlar içerisinde vardır. Men o kimseler la yezkuru, zikretmezler. Allah'ı anmazlar illa hecran, ancak böyle nahoş bir şekilde, çirkin bir şekilde anarlar. O zaman insanlar içerisinde Allah'ı çirkin ya da kötü sözle anan kimseler vardır şeklinde anlayabiliyoruz burayı. Devam edelim. Ve a'zamul hataya, hataların böyle en büyüğü de el-lisanül kezubu, yalancı dildir. Burada el-kezub şeklinde görüyoruz. Bazı yine rivayetlerde de el-kezzab şeklinde görüyoruz arkadaşlar. Ve bu onu da ifade etmiş olalım.
Devam edelim. Ve hayrul gina, en hayırlı zenginlik, ginen nefsi, nefsin zenginliğidir. Biz buraya gönül zenginliği de diyebiliriz. Ve hayru zadi, burada zat azık demek arkadaşlar. Azıkların en hayırlısı ya da en hayırlı azık et takva, takvadır şeklinde burayı da anlıyoruz. Ve ra'sül hikmeti, hikmetin başı nedir? Mehafetullahi, Allah korkusudur. Ve hayru ma vakara fil kulubi okuyalım. Ma burada ismi mevsul, şeylerin en hayırlısı. Nedir bu şey? Vakara sabit oldu ya da yerleşti. Nerede? Fil kulub, kalplerde. Kalplerde yerleşen şeylerin en hayırlısı el yakinu, yakındır. Burada yakın, yakini imandır şeklinde anlıyoruz arkadaşlar burayı da. Vel irtiyabu, irtiyab şüphe. Minel küfri, küfürdendir. Arkadaşlar bu şekilde ifade edelim. Şüphe duymak, tabi imana dair şeklinde bunu anlayabiliyoruz. Küfürdendir şeklinde ifade edelim. Ve niyahatü, burada niyaha arkadaşlar ölünün ardından bağırmak, çağırmak, feryat, figan etmek anlamına geliyor. O zaman ölünün ardından bağırmak, yani kendini paralarcasına, parçalarcasına bağırmak, min ameli cahiliyeti, cahiliye davranışlarındandır şeklinde bunu da anlayabiliriz ya da cahiliye işidir gibi ifade edebiliriz. Devam edelim. Vel gululu. Gulul arkadaşlar taksimattan önce ganimet mallarından almaktır. Bu anlama geliyor gulul kelimesi. O zaman taksimattan önce ganimetten mal almak, pay almak diyelim. Min cemri cehennem. Burada cemir kelimesi koz anlamına geliyor, kor anlamına geliyor, köz anlamına geliyor. Biz bunu ateş parçası da diyebiliriz. Min cemri cehennem, cehennemden bir ateştir arkadaşlar ya da cehennemden bir ateş parçasıdır şeklinde de ifade edebiliriz. Devam edelim. Vel kenzü. Şimdi kenzü demek kenz, hazine demek. Biz buna mal biriktirip yığmak diyebiliriz arkadaşlar. Nedir? Keyyün bir keydir minen nari. Burada nar cehennem demek, yine cehennemden bir keydir. Şimdi burada keye baktığımızda yakmak, dağlanmak gibi anlamlara geliyor. Cehennemde bir yanmaktır diyebiliriz. Diğer taraftan yine ateş parçasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla cehennemden bir ateştir şeklinde de burayı anlayabiliyoruz. Devam edelim. Ve şi'ru şiir. Min mezamiri iblise, şeytanın efendim düdüklerindendir ya da kavallarındandır şeklinde burayı anlayabiliyoruz. Vel hamru, hamru arkadaşlar içki demek, cima'ul ismi günahla birlikte olmaktır, günahla efendim ilişkiye girmektir şeklinde yine anlayabiliyoruz. Mefhum olarak da içki kötülüklerin anasıdır gibi de burayı da arkadaşlar algılayabiliriz. Devam edelim. Ve nisa'u kadınlar habailü şeytani şeytanın hileleridir. Şeytanın tuzaklarıdır şeklinde ifade edelim. Ve şebabu gençlik şubetün bir şubedir minel cunun. Cunun arkadaşlar delilik anlamına gelir. Gençlik delilikten bir şubedir ya da bir delilik şubesidir şeklinde anlamamız mümkündür. Ve şerrül mekasibi kazançların en şerlisi ya da en kötü kazanç kesbür riba faiz kazanmaktır ya da faiz elde etmektir şeklinde de burayı ifade edebiliriz. Ve şerrül me'kuli yiyeceklerin ya da en kötüsü, en kötü yiyecek malül yetimi yetimin malıdır. O zaman en kötü yiyecek de yetim malıdır diyoruz. Ve saidu mutlu olan kimse men ya mutlu kimse men o kimsedir ki vudi'a öyle öğüt alır ya da ders alır bir gayrihi başkasından. Mutlu olan kimse başkasından öğüt ya da ders alandır diyoruz. Ve şakiyyu bu şakî de mutsuz anlamına gelir arkadaşlar. Bedbaht anlamına gelir. Men o kimsedir ki şakiye bakın mutsuz olmuştur. Fi badni ummihi annesinin karnında. Mutsuz kimse de annesinin karnında mutsuz olandır şeklinde anlayabiliyoruz. Ve innema ancak yasiru ahadukum sizden biriniz olacaktır diyelim arkadaşlar. Sizden biriniz, sizden herhangi biriniz şeklinde anlayabiliriz. Hatta buraya sizler de şeklinde ifade edebiliriz. Sizler olacaksınız ila mevdi'i erba'i ezru'in. Dört böyle arşınlık yere gideceksiniz ya da yerde olacaksınız. Buradan kasıt da yine mezar arkadaşlar. Dolayısıyla her biriniz dört arşınlık mezara döneceksiniz şeklinde anlayabiliyoruz. Vel emru iş, bunu cemi anlam verebiliriz. İşler bi ahirihi diyebilirim. Başka bir rivayette ilel ahireti şeklindedir. Ahirete müteallıktır şeklindedir. Vel milakul ameli işin özü arkadaşlar.
Havatimuhu onun sonuçlarıdır. İşlerin özü sonuçlarıyladır şeklinde bunu da yine anlamamız mümkündür. Ya da burada amel kelimesini arkadaşlar ameller sonuçlarına göre değerlendirir. Milakul amel havatimuhu cümlesini ameller sonuçlarına göre değerlendirilir şeklinde anlayabiliyoruz. Devam edelim. Ve şerrur ravaya, rivayetlerin efendim en kötüsü de, rivayet edenlerin düzeltiyorum, en kötüsü de rivayel kezbi, yalan rivayet edenlerdir şeklinde anlamamız mümkündür. Ve küllü ma huve atin, küllü ma şeylerin hepsi, nasıl şeyler? Ma huve atin gelecek olan şeyler. Gelecek olan şeylerin hepsi garibun, yakındır. Ve sibabul mu'mini, müminin sövmesi arkadaşlar ya da mümine sövmek diyelim. Fusukun fasıklıktır. Mümine sövmek fasıklıktır. Ve gıta arkadaşlar mümini öldürmek küfrün, küfürdür. Devam ediyoruz. Ve eklü lahmihi, onun etini yemek de burada mecaz bir ifade. Onun dedikodusunu yapmak nedir? Min masiyetillahi, Allah'a isyan etmektir şeklinde bunu da anlayabiliyoruz. Devam edelim. Ve hurmetü malihi, burada huyu mümin kelimesine yine göndereceğiz. Müminin malının haram olması arkadaşlar kehurmeti demihi, kanının haram olması gibidir. Dolayısıyla müminin malı haram olduğu, müminin kanı haram olduğu gibi müminin malı da haramdır şeklinde yine burayı anlamamız mümkün. Devam edelim. Ve men yeteella. Şimdi burada men şart edatıdır arkadaşlar. Şart ismidir, düzeltiyorum. Cezmeden şart ismidir. Şimdi burada arkadaşlar hutbenin metnine baktığımızda kaynaklarda bu şekilde şart edilmeden yazıldığını, diğer taraftan yine amel ettirilip yeteelle şeklinde yazıldığını görmekteyiz. Ben ikisini de buraya not ettim. O zaman anlamı şöyle diyelim. Ve men yeteella ya da ve men yeteelle alallahi, kim Allah'a karşı bir yalan yere arkadaşlar iddiada bulunursa yükezzibhu, Allah onu yalancı çıkartır. Devam edelim. Ve men kim yağfir bağışlarsa yağfir Allahu lehu, yağfir bağışlar Allahu Allah lehu onu, Allah da onu bağışlar. Ve men ya'fu kim affederse ya'fu Allahu anhu, Allah da onu affeder. Ve men yekzim el gayza, burada gayz öfke demek. Kim öfkesine hakim olursa ye'curhu Allahu, Allah onu mükafatlandırır ya da Allah onu ödüllendirir şeklinde de anlayabiliyoruz arkadaşlar. Ya da Allah ona karşılığını yine verir diyebiliriz. Devam edelim. Ve men yasbir, kim sabrederse aler reziyeti, burada reziye kelimesi bela musibet anlamına gelmektedir. Kim belaya karşı sabrederse yuavvidhu Allahu, Allah ne yapar? Onu mükafatlandırır şeklinde ya da Allah ona karşılığını verir şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Ve men yebtegi es-sum'ate, ve men yebtegi kim ararsa es-sum'ate, burada sum'a arkadaşlar şan şöhret demek. Kim de şan şöhret ararsa ya da isterse yüsemmi' Allahu bihi, onu, bakın burada bihi onu diyelim. Ne yapar? Onu Allah rezil eder. Yüsemmi, semma, rezil eder dedik. Ve men yine yasbir, kim sabrederse yudaif Allahu ya da yudaifullahu lehu, Allah ona kat kat efendim karşılığını verir şeklinde ya da Allah ona kat kat verir şeklinde anlayabiliyoruz. Ve men ya'si Allah'e, kim de Allah'a isyan ederse yuazzibhu Allahu, Allah ona azap eder. Devam ediyoruz. Allahümme, Allah'ım iğfir li, iğfir bağışla, li beni. Allah'ım beni bağışla ve li ümmeti ve de ümmetimi bağışla. Ümmetimi de bağışla dedik. Gâle leha selasen. Bu son cümlesini gâle söyledi, ha selasen, onu üç defa söyledi. Tümme gâle, sonra da şöyle söyledi. Yani Peygamber Efendimiz Allahümme iğfirli ve li ümmeti cümlesini üç defa ifade etmiş arkadaşlar. Sonra da gâle şöyle demiş. Estağfirullah'a, Allah'tan af dilerim. Li kendim için ve leküm ve de sizin için. Allah'tan kendim ve sizin için bağışlanma dilerim şeklinde ya da Allah'ın beni ve sizleri affetmesini, bağışlamasını dilerim şeklinde de burayı anlayabiliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin Tebük'te irad etmiş olduğu hutbe bu şekildeydi. Umarım size katkıda sağlar. Arapça öğrenmenizde, metinleri anlamanızda size yardımcı olur dersimiz. Olması temennisiyle ben dersimizi arkadaşlar burada noktalıyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.